Evet. Günaydın. Onur abi demirciliğe başladı. Eren ne haber? Kanka kolay gelsin.
Sağ ol canım benim.
Evet, yeni malzemeler geldi. Dükkan şu anda bayağı karışık ya. Şimdi bu kadar malzemeyi nereye koyacaksın Onur abi, gerçekten merak ediyorum abi ya. Tüm herkesin yükünü taşıyan o scooter. Burada bir tane Honda'nın sinyallerini ayarlıyorlar. Yok abi, yeni yedim ya. Ne haber abi?
İyiyim. Oğlum aramamışım lan.
Kaan Bey, şu aralar Trabzon garajdan çıkmıyorsunuz.
Haydi çıkalım da gidelim de çay may içelim de.
Çıkalım çıkalım. Diyeceğiz.
Yeter araba araba bıktım ya. Ne arabaymış bu ya?
<laughs> Şey değil mi?
Çıkalım gidelim artık.
Of, şu an harika bir sinematik alıyorum. Tak gözlüğünü. Tak tak tak.
Ha. Demiyorsun oğlum, ben senden önce buradaydım diye. Öyle doğru vallahi, ben senden önce buradaydım.
Hayda.
Tam hazır lafı yapıştırman gereken yerde.
Onur abi sordu ki böyle böyle bir tane çocuk vardır.
Ha.
Tanıyor, tanıyor musun? Videom falan var. Dedim abi işçiliği.
Tamam sordum değil mi sana lan gerçekten?
Ha, işçiliği çok iyi değil dedim de.
<laughs> Harbi sordu.
Adamlar adam değildir lan, belki iş olabilir.
Kardeşim Air seversin.
Kardeşim Air değil, hayır severiz biz.
Evet, selam arkadaşlar, ben Alihan. Bildiğiniz üzere Trabzon Garaj'ın medya sorumlusuyum. Geçen hafta bir aksilik yaşadık, o yüzden YouTube videosunu yayınlayamadık. Trabzon Garage'a geçiyoruz. Onur abinin yanına her zamanki gibi arkadaşlarla toplandık. Birazdan Onur abinin yanına geçip biraz sohbet muhabbet falan edeceğiz. Sonra ise Onur abi de müsaade ederse ufak bir gazlayabiliriz. Bilmiyorum, öyle sohbet muhabbetli güzel bir video olacak. Hepinize iyi seyirler, umarım beğenirsiniz. Kanka, Onur abi hakkında ne düşünüyorsun?
Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz.
Şunlara yetiş yetiş. Dünyanın en tatlı B M W sürücüsü müsün be?
Evet kardeşim.
Kardeşim merhaba.
Kardeşim Trabzon Garage'a hoş geldiniz. Hizmette sınır yoktu.
<laughs>
Çay kahve ikramımız hemen içeride, buyurun.
Hizmette sınır yoksa ben arabayı nereye çekeceğim?
Dizele çevirdik sadece yakıtını.
Hmm, dizele çevirdiniz. Daha mı şey performans?
Daha az yakıyor ama.
Daha az yakıyor. Evet. Bu arada B R Z dünyanın en kötü arabasıdır. Onur abi yine meşgul. Selamun aleyküm.
Selam, merhaba tatlım.
Abi ne haber?
İyi sizler.
Abi yine çalışıyorsun. Abi sıfır mı? Oha. O değil, ilk defa bunun sıfırını görüyorum. Efsane. Selamun aleyküm. Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Abdullah Bey.
<laughs> Arabaya bak.
Abi senin araba nerede?
Abi Alihan'ı gördüm, tansiyonum çıkıyor.
Niye?
Panik yapıyorum kamerayı. <laughs> Ne yapıyoruz? Unuttuk konuyu.
<laughs> Abi kızma bana da yerim seni.
Trabzon'a drift cezasını getiren araç diyebilirim. Ee, bunların olduğu dönemde drift cezası iki yüz on altı T L'ydi ve iki yüz on altı T L ceza yazıldı. Bu olayda yolu kapatıp drift yaptık. Ee, bu videonun yorumlarına Süleyman Soylu'nun etiketlenmesinin ardından videoyu Süleyman Soylu şansımıza gördü. Trabzon'daki emniyet müdürü değişti. Cezalar yükseltildi. İlk önce beş bin lira oldu. Şu an yedi bin liraya yakın bir tutarı var drift cezasının. Olay bu şekilde.
Evet Onur abi.
Drift cezası mı? Drift cezası kimin düğünüydü? Bizim Fatih var. Subaru'su olan Fatih'in düğünüydü. Yanılmıyor isem. Ne bileyim öyle yolu kapattılar, döndük ya.
Bir tek sen mi döndün yoksa?
Alper abi döndü. Alper Akkoç. Ben döndüm. İkimiz döndük herhalde.
Bir tane de E otuz mu ne vardı orada? E otuz.
E, E otuz dokuz vardı da dönemedi o. Dönmedi.
Dönemedim.
E otuz bizim Mustafa'ydı. O başka birinin düğünü. Zaten medyaya yansıyan iki ayrı düğündü. O da Köseoğlu'nun düğünü. Evet, o bizim Mustafa. Onunla birlikte döndük orada. İki ayrı düğün.
Yani o an gaza geldiniz ve gaza geldikten sonra döndün.
Anladık ya oğlum, ne savcı gibi beni <laughs> şey zorlu.
He, anladım.
Gene döneceğiz. Gene alıyoruz bir tane Allah'ın izniyle.
Döneceğiz diyorsun. Peki senin şu an yasağın var mı, herhangi bir kısıtlaman?
Biti. Bugün hangi aydayız? İşte Nisan'da bitiyor. beş yıl.
Nisan'da bitiyor. Peki Nisan'a kadar yanlarsan ne olacak mesela? Bilmiyorum, hani bilmediğimden soruyorum.
Nisan'a kadar yanlarsam e, o zaman bana iki ay on dört gün hapis cezası vermişler. İşte temize gittik. Örnek veriyorum, bir vukuatın olduğunda iki ay on dört gün artı yenisi. Örnek veriyorum dört ay yatara gidecek. Temize çıkamayacaksın.
dört ay yatmak zorunda kalacaksın.
Örnek veriyorum dört ay, üç ay, beş ay ne bileyim artık. Onu da para cezasına çevirirsin her türlü. üç dört gün açık cezaevinde kalırsın, çıkarsın. Bizim zamanımızda para cezası yoktu zaten. Yani benden sonra bir beş bin lira muhabbeti çıktı.
Hmm. Peki abi şey, e, şu ana kadar bir sürü araba geldi geçti elinden. Yani A'dan Z'ye hemen hemen her arabaya binme şeyi buldun, imkanı buldun.
Çok şükür. Evet.
S iki binden tut da işte artık R X sekize kadar.
Evet.
Şu ana kadar seni tatmin eden arabaların hangisi yani en iyisiydi?
Yani hızlı araba olarak R X sekizdi. Ee, şey olarak, oturak olarak F on'du. Oturak dediğim ağırlık olarak, asalet olarak F on'du.
Asalet. R X sekiz kaç tane vardı sende abi? Kaç tane R X sekizin oldu?
İki tane. İki R X sekiz.
S iki bin?
O da bir tane diyelim. S iki binden ben keyif almadım.
Araba
Bence yanlış zamanlamada aldığım için almadım. Çünkü F on'dan sonra S iki bin aldım. Çok eski geldi bana S iki bin. S iki binde yani bence istediğim verimde değil. Çok güzel gürültüsü var.
gidiyor mu peki?
Çok güzel bir şeyi var, ilgisi var ama istediğim Değildi yani. Gidiyor mu derken ben çok giden arabaya bindim. Şahsımın olsun, arkadaşlarımın olsun. O yüzden daha öyle tad almıyorum giden arabalardan. O yüzden çok ilgimi çekmiyor.
Sende Subaru da vardı sanırım.
Arkadaşımın vardı, benim değil.
Arkadaşın mıydı?
Subaru tarzım değil ya.
Ucuz beygir.
Tarzım değil.
Abi şu benim sigortayı ne zaman başlatacağım?
Gel sen de gel.
Pardon dur.
<laughs>
Pardon. Şuradan sigorta imzasını alayım. Abi sigortayı ne zaman başlatacağım ya? Her gün gelip gidiyorum.
Kardeşim kimin araba? Ee, ama yanlış montaj yapıyorsun. <laughs> Bırak.
Bir efsane var, doğru mu?
Evet.
Şu senin driftlerinden sonra emniyet müdürü değişmiş, doğru mu?
Ya ben de ben, ben de yeni öğrendim öyle bir şeyi.
Ben attım ortaya gidiyorum. Hadi görüşürüz.
Olmuş herhalde öyle bir şey. Yani benim benim zamanımda şöyle bir şey olmuştu.
Değişmiş.
Ee, buraya gelmişti AK Parti'den, il meclisinden bir adam. Oturuyoruz, can filmini yapıyoruz. O arada polis arkadaşlar falan geldi. Ona dedi ki abi sen bu arkadaşı tanıyor musun? Dedi kim? Niye dedi işte sabaha kadar yazısını yazdığımız arkadaş Drift'ten. O sen misin? Öyle bir muhabbet olmuştu yani. Ama emniyet müdürü değişti mi, değişmedi mi?
Abi biz duyduğumuza göre değişti.
Hiç bilmiyorum. Onu hiç bilmiyorum.
Yani videolar yayıldı. Instagram'da, orada burada. Bunlar nerede oldu? Trabzon'da. Var mı cezası? Adam hala geziyor. Mu geziyor.
Evet, ben de gazetelerde çok çıktı ki işte yüz seksen lira cezaydı.
Ondan sonra emniyet müdürü değişti.
Nasıl bir iş, nasıl adalet? Ondan sonra Doğan Haber Ajansı falan geldi işte haberi yaptı. Ne bileyim ya, bilmiyorum.
Sonra sen hikaye atıyorsun. Selam ben Maganda.
Selam ben Maganda'da. Ben ezelinden beri Mert öyle daha herkes yanlardı. Biz bir yanladık o gün. Ondan sonra patladı. Yani bak
Abi yanlış şurada.
Peki bu Yak,
Herkes yanlamaya çalışırdı.
hayır yan
yaktınız millet.
Yanlayan sendin.
hayır yanlardı büyüklerimiz.
Yaktınız milletin kafasını.
Sana soru geliyor.
Ben o gün oturdum, hiç unutmuyorum. Oturdum. Bilgisayarı açtım. La bir baktım ben. Allah Allah, hiç unutmuyorum o anımı yani. Ne alaka? O zaman bizim şey vardı İstanbul'da, Tufan. Eski bini vardı. Ondan sohbetimiz vardı. Onu aradım. Dedi ki bir şey olmaz falan. Sonra polisler, bankada mıydık, polisler aradı bizi. Bankadaydık daha senle.
He.
Bankadaydık da geldik.
İş yerindeyim. C N N Türk'te baktım Onur Bulut.
<laughs>
Onur Bulut Maganda'yı arıyoruz sahilde mahallede kameralar.
Ben ondan sonra ben ben yakalanmadan önce, yakalanma dedim, gelip aldılar beni zaten.
Birazdan ters kelepçe oldu.
Telefondan aradılar beni neredesin diye.
Abi sen hiç karşı çıkmadan polise teslim oldun.
Ben tanış tanışımdı zaten.
Yok çatıştık.
Zaten bir gün önce A T V Haber canlı yayın yapıyor benim döndüğüm yerde. Biz R X sekiz çıktık, canlı yayın yaparken gene gazladık orada. Ondan sonraki gün işte o akşam aradık herkesi de, polisleri molisleri ki çünkü her yerde aranıyordu ya.
Arabayı getirdik gizli güya Boztepe'ye.
Ya he, beni mi arıyorsunuz? La yok oğlum öyle bir şey, ama medyada çıkınca yarın ararız seni dedi. Biz arabayı o gün söktük tabi. Kanadı manadı her şeyi söktük. Ama gene var eksi var eksi öyle. Sıkıntı yok mu?
Oturuyoruz burada. Yat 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 F B I.
Ee, kapı kırıldı. <laughs> Beraber değil mi o akşam? Ya dön...
Yani or- orada niye döndün abi? Sipariş veriyordun da sipariş mi bekliyordun da canım mı sıkıldı?
Dönmedim. Dönmedim. Biz kafeye gidiyorduk değil mi?
Evet.
Kafeye gidiyorduk. Alttan yukarı yanlıya yanlıya çıktım.
He.
Yemek gelmeden polis geldi.
Yemek yemeden yani dönmedim.
Ha öyle kasıtlı bir şey yoktu düğündeki gibi.
Ama da ben kanadımın kafenin içinden geçtiği duyumlar olmuştu.
Yok yok. Kasıtlı bir şey yoktu.
Ondan sonra geldiler işte. Kasıtlı yoktu ya. Geldiler.
Üç ekip, iki, iki ekip arabası geldi. Çekici geliyor. Orada pataküte ayarlamıştık işi.
Tatlı dil yılan delinden çıkartır.
Geri dönmüştüler. Vardı ya ama. Eskiler eskide kaldı. Yeni yapacağız inşallah.
Aa, şimdi Captiva'lan mutlu. Evli mutlu çocuklu.
Şimdi, şimdi mutluyum.
Sıradaki proje ne peki?
Gene bir R X sekiz, bir pazarlığını attığım bir R X sekiz var beyaz.
Beyaz.
Evet. Bir mavi T otuz yedi koyacağız altına. Sarı, sarı Takahashi jantları, şeyleri olacak, farları.
Peki
Ya bir üç şöyle bir üç.
ne istiyor?
Çok da yani herkes bir şey diyor bu konuda ama yani normal Türkiye standartlarındaki normal motorlara göre iki yediye denk geliyormuş.
Detaylı.
Wankel motor olduğu için bir üç piston yok R X sekizde.
Piston yok.
Piston olmadığı için bir üç olarak Türkiye'ye giriş yapmış.
İncelemede zaten iki yedinin üstüne çıktığı için üretimi durduruldu.
iki yedi, e, iki öyle bir şeymiş.
iki altı ya da iki yedi.
iki yedi falanmış. Ça- Çağlar'la gittik aldık onu.
Yağ özel, suyu özel.
Urfa'dan ne güzeldi ya.
Trabzon Garaj kaç yılında kuruldu ve neden kuruldu? Sen bu Trabzon Garaj işine girmeden hangi meslekle uğraşıyordun?
Yani bir on beş yılı var bence Trabzon Garaj'ın. Rahat. Vardır değil mi fuarlar muarlar? Yani Facebook zamanında kurduk Trabzon Garaj'ı.
Vardır.
Ve bak iddia ediyorum Türkiye'de ilk garaj muhabbetini biz çıkardık. Yani hep tuning'ti. Hatırlıyorsunuz da.
Evet.
Tuning, Trabzon tuning, işte Tuning Club, Cadde tuning. O zamanlar hep tuning'ti. O zaman Trabzon Garaj yaptık. İlk ben yaptım yani eminim. Ben değil de biz yaptık diyelim. İşte Facebook zamanında kurduk. Fuarlar muarlar yaptık Dünya Ticaret Merkezi'nde orada burada. Burayı
Dünya Ticaret Merkezi'nde yapılan fuarlar da size ait, sizin ekibin.
tabii bize ait, bizim ekibe ait.
Evet.
Trabzon Garaj ekibinin yani.
Aynen öyle. Burayı da dört yıl oldu işte. Eski mesleğimi boş ver. Boş ver derken karanlık işleri yapmıyordum da inşaat işi uğraşıyordum. Geçti bitti. Ama benim hep hayalim buydu. dört, dört, dört yılda buradayız.
Otomobilden yürümek.
dört yıl oldu ya. Zaman geçiyor, hatırlıyorsun değil mi?
Dün gibi, dün gibi.
Silecekler bitmedi.
Dün gibi.
<laughs> Hala o silecekler var.
Silecekler hala duruyor Çağlar.
Biz burayı açtığımızda bayağı bir silecek almıştık.
Bir kamyon silecek almıştık ya.
Bir kamyon silecek almıştık.
Ne dedi Çağlar? Sen bunları sat, hiçbir şey satma.
Sen bunları sat, hiçbir şey kalmaz. Vallahi.
<laughs> Silecekler hala bitmedi.
on yıldır aslında da işte aktif olarak dört yıldır buradayız.
Tamam.
Garajdayız. Başka sorunuz var mı?
Başka sorumuz yok. Bugünlük bu kadar. Araçta ön tampon değişti. Bunları da değiştiler. Tabi arabada yüksek hızdan dolayı taşlar maçlar ön tamponda biraz boyalık iş var. Bir de Kaan normal sürmüyor arabayı. Şurada güzel detaylar var. Bunlar da Onur abi akıl etti. Güzel bence. Aynalar kaplandı. Aynalar güzel detay. Marşpiyeller. Sonrasında jantlarımız değişti. Arkada bir ince bir spoilerımız var. Dört tane Akrapovic kafalığımız var. Bir de egzoz sistemi yaptık. Arka tampon değişmiş miydi kanka? Arka tampon orijinal. Difüzör işlemi yapıldı değil mi bir tek? Peki bu difüzör... Ha, tamam.
R S üçün orijinal difüzörü. Bunlar da normalde tek geliyordu yuvarlak şeklinde.
Tamam.
Biz böyle bir şey uygun gördük, böyle yaptık.
Normalde burada şey çift kafalık değil de tek oluyor değil mi? Sen onu çift yaptın. Güzel bir, ancak buna renk atması olmuş kanka, bunu da düzeltmen lazım. Araçta yazılımdan dolayı bir de plaka görüyorsunuz arkadaşlar. Alevden dolayı bunlar. Ve işte bu arabanın en sevdiğim özelliği ya. Bunlar para kokan şeyler. Kanka bunu niye şey yapmadın? Ee, hani buradan start stoplu oluyor ya şuradan.
Kardeşim araba start stop olmadığı için kabul etmedi bey.
Beyin kabul etmedi.